Hocam evde çalışmak mı, tek başına kütüphanede çalışmak mı? Bence hibrit çalışmak. Gerçekten fikri bu. Hibrit ne demek? Yani okuldan sonra kütüphaneye gidersin, okul varsa. Kütüphaneye gidersin, kütüphaneden sonra eve gelirsin. Yani ikisi de, hem kütüphanede hem evde. Ama mezunsan, bütün gün seninse sabah önce evde başlarsın belirli bir yere kadar. Sonra çıkarsın, hem bir hava alırsın, kütüphaneye gidersin. Kütüphanede çalışırsın, gelirsin. Benim kütüphanede çalışanlara lafım yok. Ben de ömrü kütüphanede geçmiş bir adam. Ben her zaman söylüyorum. Ben Gazi mezunu değilim. Ben Milli Kütüphane mezunuyum. Çünkü vaktim Milli Kütüphane'de geçiyordu. Derse giriyordum Gazi'de. Ondan sonra çıkışta hemen Milli Kütüphane'ye geçiyordum. Akşam kapanana kadar Milli Kütüphane'deydim. Ama benim lafım şuna. Şöyle bir şey var. Adam gidiyor kütüphaneye, kahve alıyor. İşte bir saat bir çalışıyor. Ondan sonra arkadaşlarla sohbet, muhabbet, tamam mı? Şimdi ben üniversitede bunu yaptım. Üniversitede bu gider, tamam mı? Ama bunu bu sene yaparsanız üniversiteye gidemezsin. Yani o yüzden size tavsiyem, yapılması gereken şeyleri yapılması gereken yaşta ve çağda yapmanız gerekiyor. Sonra ileride patlıyor çünkü. O yüzden size tavsiyem, şu anda sizin ders çalışmanız lazım. İster kütüphanede çalış, ister evde. Ama çalışman lazım. Peki hocam bunu nasıl ölçeceğiz? İşte burada sıkıntınız var. Bunu yapamıyorsunuz. Bence ölçmeniz gerekiyor. Doğru düzgün denemelere girmeniz gerekiyor. Ya Türkiye genelleri olabilir ya da bir kurumla anlaşırsın, denemelerine gidersin. Çünkü kendin evde yaptığın zaman ciddi deneme yapmıyorsun. Şimdi kütüphaneye git ya da eve git çalış. Ondan sonra denemeye gir. 3-4 deneme sonra da ortalamasına bak. Eğer ortalamalar yükseliyorsa demek ki iyi çalışıyorsun. Ama görüyorum 15 saat kronometre tutup denemeye girince netini yükseltemeyenler oluyor. Demek ki verimli değil. Yani ben sizin çalıştığınız saati tutmuyorum. Önemli değil. Verime bakıyorum arkadaşlar. Verim alamadıktan sonra günde 15 saat çalışsan ne, çalışmasan ne? Dolayısıyla bence bunun cevabı hibrit bir çalışma. Hem kütüphane hem ev.